İğnesiz şeker ölçen lazerli cihaz geliştirdi. Aksaray Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor İsmail Bayraklı, diyabet, diyabet hastalarının iğnesiz ve ağrısız şekilde şeker ölçümü yapabilmelerine imkan sağlayan lazer tabanlı bir cihaz geliştirdi.
Evet.
Evet, hani hep siz de bilirsiniz, iğne ucuyla batırırlar ya, bu sürekli ölçmek zorunda olanlar, düşünsenize her dakika iğne giriyor.
Evet. Tabii.
Günde iki defa yapsam, bir sabah bir akşam.
Tabii.
Bu çok güzel bir şey, çok önemli bir keşif bence. Çünkü o kadar çok şeker hastası var ki ülkemizde.
Doğru.
Ee, çok güzel.
Vallahi çok, çok pratik yani. Çok pratik. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir şey ne kadar pratik, pratikse, kullanımı ne kadar kolaysa, hayatı ne kadar efendim şey yapıyorsa, sizi rahatlatıyorsa o kadar kıymetlidir. Ben o cihaza bayıldım. Yani bizde de şeker hastaları var, görüyorsunuz.
Ben de. Çok var, evet.
Sürekli ölçü ölçmek zorunda. Düşünün, parmağın ucunda kan ya.
Evet.
İğne basıyor. Ya da hastaneye gidiyor. Hastanede de öyle yapıyorlar ya. Hastanelerde var ya, bu, bu böyle yapıyorlar efendim, batırıyorlar, alıyorlar oradan.
Tabii. Evet. Şimdi düşünsenize bütün hastanelerde sistemin artık böyle olduğunu, hiç iğne batırmadan evde de insanlar, şeker hastaları kendi kendilerine yapacaklar.
Yapabilirler. Çok pratik, çok rahat. Yani madem ki bunlar niye biliyor musunuz? Bu konfor hayatı rahatlatmak adına yapılıyor.
Evet, aynen öyle.
Ben bilim adamımızı, doçent galiba, tebrik ediyoruz.
Tebrikler gerçekten.
Böyle şeylerde kafa yoralım efendim.
Evet, önemli, önemli keşifler.
Hayatı daha nasıl kolaylaştırırız?
Evet.